Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün kitap çantamda neler var onlardan bahsedeceğim. Bir de kitap kılıflarımdan bahsedeceğim. Hangilerini kullanıyorum. Son olarak da kalemlik aldım kendime. Videonun en sonunda kalemimi de gösteririm. Çok güzel, çok memnun kaldım. Hem dedim ki oğlum da kullanır ileride, hem şu an ben kullanırım diye düşünerekten böyle bir şey almıştım. Bunu en son göstereceğim dediğim gibi şöyle bir kolide gelmişti. Şimdi kitap çantamda neler var onları göstermek istiyorum. Ben böyle bir çanta kullanıyorum. Aslında bu kablo çantası görüyorsunuz. Bunu kardeşim AliExpress'ten çok uygun bir fiyata çok uzun zaman önce almıştı. Şu an vardır büyük ihtimal ama benzerleri de vardır diye düşünüyorum. Böyle bir çantam. Hani su geçirmez, kitaba bir hasar bir zarar gelmez ve tam kitap boyutunda olduğu için benim işime yarıyor açıkçası. Bunu direkt çantama ya da valize atıyorum. O şekilde kitaplarımı koruyorum. Açalım. İçeriği bu şekilde. Buralara kablo falan koyduğunuz için böyle bir gözleri var. Ben kalem koydum. İçinden bir tane defter, bir tane de kitap çıkıyor. Ve burada bir gözü var. Buraya postitlerimi koyuyorum. Şöyle göstereyim, çıkarmayayım. Burada bir tane şöyle bir fosforlu kalemim var kitapların altını çizmek için. Bir de normal mekanik uçlu şöyle bir kalemim var. Yine bunları da kitapların altını çizmek için kullanıyorum. Bu çantam bu şekildeydi. Şu an Şeker Portakalı'nı okuduğum için Şeker Portakalı kitabını koymuştum. Hatta şu an 39. sayfadayım. Bu defteri de ne için koyuyorum? Okuduğum kitapları buraya yazmıştım ben. Şöyle minik bir defter edinmiştim kendime. Şöyle okumadığım kitaplar var burada. Kitabımdaki okumadığım kitaplar bu şekilde. Hepsi burada yazılı. Aldıkça ben buraya yazıyorum. Ve okudukça mesela bunların hepsini bu sene okudum. Okudukça da üstlerini çiziyorum. Hani hangi kitaplar okundu okunmadı belli oluyor bu şekilde. Zaten 100 tane falan kitabım var. Okunmamış çok fazla kitabım yok. Bu kılıfım bu şekildeydi. Bir de şöyle bir kılıfım var. Kapax. Bunu bilirsiniz zaten şöyle. Hatta kitap koyayım. Bir de Dramsız Disiplin kitabını okumaya devam ediyorum ben. Bunu da <laughs> göstermiş olalım. Bunda da 23. sayfadayım. Şimdi bu kitabı koymak istiyorum buraya. Evet. Hatta ayracı da koyayım da unutmadan. Evet. Tamamdır. Bu şekilde. Yine bu da su geçirmiyor. Şöyle görünüyor. Çok tatlı. Ayracı da var. İp ayracı var. Bu şekilde. Ayracı da böyle. Güzel. Her kitabım oluyor ama çok kalın kitapları olmaz büyük ihtimal ama denemedim gerçi. Olabilir. Olabilir. <laughs> Bir diğer kitap kılıflarım. Yine bunları da böyle günlük bir çarşıya çıkıp bir kahve yanına kitap okumak istiyorsam eğer ki öyle zamanlarda bu kılıfları alıyorum. Ama uzun tatile çıkacağım zaman, bavula falan atacağım zaman ilk gösterdiğim çantayı atıyorum. Daha kolay oluyor. Bir de şöyle bir keçeden kitap kılıfım var. Şurada bir çıt çıtı var. Hatta bunun içine de kitap koyayım. Daha net görün o şekilde.
Bu birazcık daha büyük bir kılıf. Hani daha kalın, daha uzun kitaplar için daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Çünkü şu şekilde içi böyle oluyor. Bunun da kendinden ayraçlı ve şöyle cep koyma yerleri var. Yine bunu arkadaşım Ayşen yapıyor, Pankreas Kitap. Onun sayfasında çeşitlerini bulabilirsiniz. Bu kılıfından da memnunum. Zaten görsel olarak çok güzel, çok tatlı duruyor. Buradan da çıçıdı var ki açılmasın diye çantada falan. Güzel. Bir diğeri de böyle bir kitap kılıfım var. Bu da ilk kitap kılıflarımdan. Yine Ayşen yapıyor bunları. İçi bu şekilde normal. Bu daha küçük bundan, mavisindense. Bu da böyleydi. Bunlar da çok işime yarıyor. Gerçekten kitapları korunuyor. Korunaklı hale getiriyor. Hani çantada falan mesela zaten oğlum var benim. Suyunu falan direkt çantama atıyorum ve kitabım da o an <laughs> ıslanabilir. Hani en azından birkaç damla bile olsa kenarında köşesinde su oluyor. En azından bunlar çok kurtarıcı oluyor. O an aklımda kitap olduğunu unutuyorum çantamda ve direkt pat diye atıyorum suyu da. O yüzden çok kullanışlı buluyorum ben bunları. En azından bir tane edinmelisiniz diye düşünüyorum. Bu çantadan da çok memnunum. Böyle bir çanta da edinebilirsiniz. Hatta makyaj çantaları var yine böyle büyük. Onlara da koyabilirsiniz. Böyle büyük dosyalar var. Dosya koymak için çantalar var. Yine onlar da olur bence. Bende bu vardı. Uzun zamandır da bunu kullanıyorum. Gerçekten çok memnunum bundan da. Bunlardan da memnunum zaten. Severek kullanıyorum. Şimdi kalemliğimi de göstereyim. Şöyle bir kutuda geldi. Trendyol'dan almıştım. Araştırdım. Kalemlikler çok pahalı. Ben araştırırken bu markaya rast geldim. Diğer markalar çok uçuk fiyatlarda. Yani 500 TL'ye bile kalemlik falan var. Şaka gibi. Hani bunlar daha uygun fiyatlı olduğunu düşündüğüm için bunu aldım. Zaten birkaç özelliği yüzünden aldım. Şöyle kutuda geldi. Gayet de korunaklı geldi. Hiçbir sıkıntı, bir sorun olmadı. Şöyle göstereyim. Kalemliğim bu şekilde. Çok çeşitli modelleri var. Şöyle. Şöyle fermuarı var ve burada tutma yeri var. Şunları da göstereyim. Yine etiketli geldi bu şekilde. Buradan açtığınız zaman şu şekilde açılıyor. Şurada bir tane fermuar yeri var. Şu şekilde fileli. Hani buraya silgi, işte kalem tıraş, ne bileyim post-it falan koyulabilir. Ben burası için aldım. Şu bölme benim işime yarayacak. Buraya ben dolma kalemlerimi koyacağım. Kaç tane yer var? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Dolma kalemlerimi buraya koymak istiyorum. Çünkü aşağıda buraya koyarsam çizilmesinden korktuğum için böyle duruyor. Yani dolma kalemlerimi buraya koyacağım. Alt kısmı bu şekilde geniş. Bayağı büyük bir alt kısmı var. Her şeyim sığar diye düşünüyorum.
Benim kalemliğim böyleydi. Desenleri çok var. Ama ben ileride hani eskimeyeceği için, eskiyecek bir şey olmadığı için oğlum da kullanır diye böyle köpekli aldım. Ben de sevdim. Kedili olan da çok tatlıydı ama dedim köpekli alayım. Gayet güzel, büyük. Hani bayağı iyi bir kalemlik olduğunu düşünüyorum. Bunu ayrıntılı bir şekilde böyle birlikte doldururuz. Kalemlerin ne var, kalemliğinde ne var şeklinde bir video gelir diye düşünüyorum. Hani o tarz videolar izlemek çok hoşuma gidiyor benim. Hani hem de kalemlerimden bahsederim. Hangi kalemleri ne için kullanıyorum. Onlardan bahsettiğim bir videoda gelir diye düşünüyorum. Bu tarz içerikler de benim hoşuma gidiyor ve izlemeyi de seviyorum. Sizin de seveceğinizi düşündüğüm için böyle bir fikir aklıma geldi. Bunu da birlikte doldururuz diye düşünüyorum. Şimdi ben bu etiketi falan çıkaracağım. Kullanmaya başlayacağım. Birlikte doldururuz. Sonra tekrardan ben kullanmaya devam ederim diye düşünüyorum. Bayağı iyi kalemlik. Eğer arıyorsanız böyle büyük bir şey. Fiyatı da çok uygun. Şöyle markasına bakın. Trendyol'a yazarsanız hemen zaten çıkıyor. Çok fazla çeşit var. <laughs> Bunu da söylemek isterim. Bu kadardı benim söylemek istediklerim. Beğendiniz mi, sevdiniz mi? Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu tarz içerikler ben çekmeyi seviyorum ve sizlerle de paylaşmayı seviyorum zaten. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.